Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme salli ala seyyidina nebiyyina Muhammed sallallahu teala aleyhi ve sellem. Seyyidina Adem, Seyyidina İsa, Seyyidina Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem. Efendim, Hazreti İsa Efendimiz, Hazreti Mehdi Aleyhisselam, Yecüc ve Mecücler, Deccal, bunların hepsini bitirdik inşallah. Bugün bir iki tane daha toparlama yapıp kapatacağız. Deccal'ın zuhurunda, Yecüc ve Mecüclerin zuhurunda kıtlık, açlık, sefillik olacak. Rabbul Alemin Müslümanlara La ilahe illallah Muhammeden Resulullah, Elhamdülillah, Subhanallah tevhidlerini, zikirlerini çektiklerinde doyma hissi, doyma, gıda onlara olacak efendim. Bu şekilde ölümler doyma, yemek yediğimiz gibi kuvvetli bir vücuda sahip olma diye değil, ölmeme adına e, rivayet şöyle: oturan güçlü Müslüman sayılabiliyor. Açlıktan dolayı enerji yok efendim. Durum böyle. Ve yine Mehdi Aleyhisselam'ın zuhuratında Kabe'nin altında zenginlik adına ona mahsus hazineler var, altınlar var. Mehdi Aleyhisselam bunları çıkartacak ve bir e, devlet başkanı olarak çok zengin bir konuma gelecek. Mehdi Aleyhisselam dışında o altınları Kabe'nin altından hiç kimse dozerle, kepçeyle de istese çıkaramayacak. Sadece Mehdi Aleyhisselam'a çıkarma, kullanma yetkisi, hakkı verilmiş. O orada ezelden ebede saklı. Kıyametin kopması Müslümanların üzerine olmayacak. Dünyada hiçbir Müslüman kalmayacak. Ve insanlar, iman etmeyenler, kafirler, hayvanlar gibi sokaklarda hayvanlar neler yapıyorsa onlar da hayvanlar gibi onları yapacaklar, yapacaklar ve kıyamet onların üzerine kopacak efendim. Mehdi Aleyhisselam, İsa Aleyhisselam'ın zuhuru zamanı, saati, vakti, tarihi e, hakkında hadisler İmam Rabbani yüzün başında bin dört yüz kırk dört, yani elli altı sene sonra bin beş yüz Hicri olarak söylüyoruz.
bin beş yüzden başlayarak bekleneceği yirmi beş bin beş yüz yirmi beşe kadar zuhuratı beklenir. Ama bin beş yüz yirmi beşe kadar zuhur eder Mehdi Aleyhisselam, İsa Aleyhisselam, ama etmez. Onu bilemeyiz. Rabbul Alemin'in takdirinde bin beş yüzü çeyrek geçer, yirmi beş yılı bitirirse bin altı yüze devreder diye, e, rivayetler var efendim. Alametler, yaşanan olaylar, dünyanın kötü gidişatı, fakirlik, açlık, sefillik, Müslümanların ezik olması, e, on tane büyük alametin zuhur etmeye başlaması, bin beş yüze, e, bin beş yüz yirmi beşe kadar zuhuratı Mehdi Aleyhisselam'ın ihtimali var mı? Evet var. İhtimali yok mu? Evet yok. Onu biz bilemeyiz. Allah bilir. Mehdi Aleyhisselam, İsa Aleyhisselam ikisi birlikte kırk sene Mehdi Aleyhisselam, otuz üç senede, e, İsa Aleyhisselam eder seksen sene efendim. yedi senede birlikte görev yapmışlardı. İsa Aleyhisselam da kırk yapacak. E, yani İsa Aleyhisselam'dan sonra takriben kıyametin kopacağı Müslümanların ölümünden sonra ortaya çıkıyor. bin beş yüz bin altı yüz altmış gibi. Bilmiyoruz, Allahu alem. Tarih vermeyelim. Sakat olur. Ee, ama böyle rivayetler var. Efendim selamünaleyküm, hayırlı geceler. Yarın Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı anlatmaya başlayacağız inşallah. Hayırlı geceler efendim.